Bursa'nın UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan en önemli alanlarından olan Tarihi Çarşı ve Hanlar Bölgesi gün geçtikçe eski ihtişamına kavuşuyor. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nce hazırlanan, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından da desteklenen Tarihi Çarşı ve Hanlar Bölgesi Çarşıbaşı Kentsel Tasarım Projesi'nde yıkım çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. Süreç, Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum'un da katıldığı törenle Kızılay binasının yıkımıyla başlamıştı. Bugüne kadar İşkur, Merkez Bankası binası, Pirinçhan'ın arkasındaki türbenin etrafını saran on beş dükkan, iç kısımdaki dört bina, ana cadde üzerindeki iki binanın yıkıldığı süreç yine ana cadde üzerindeki bir binanın daha yıkımıyla devam etti. Daha önce Cemal Nadir Caddesi üzerinden görülmeyen Ulu Cami ve hanlar yıkımların ardından tüm ihtişamıyla ortaya çıkarken caddeye cepheli yaklaşık iki yüz metrekare taban alanlı altı katlı bir binanın daha yıkımı yapıldı. Son yapılan yıkımla birlikte bugüne kadar otuz bina ortadan kaldırıldı ve yaklaşık dört bin iki yüz metrekare alan ortaya çıkarıldı. Kamulaştırılması tamamlanan binaların ortadan kaldırılmasıyla tarihi bölge tamamen ortaya çıkarılmış olacak.